Badem,
Yok.
hurma.
Aç değilim.
Anlat bakalım.
Haberler iyi değil.
Hasta mı? İyiydi ben çıkarken.
Hasta değil. Senden bahsediyorum.
Eyvah. Yaşayacak mıyım?
<clears throat> 8 senelik raporlar incelendi. Bütün dosyalar tarandı ve senin departmanın durumu berbat. Çok kötü. Ve benim de artık dayanacak gücüm kalmadı. Seni savunabilecek hiçbir şey yok benim elimde artık. Vahap Bey'e karşı seni savunamıyorum.
İpek, ben hiçbir zaman sana beni savun demedim zaten.
Doğru ya. Çok özür dilerim, affedersin. Yani zaten ben kendi kendime gelin güvey oluyorum değil mi burada?
Tamam tamam dur. Öyle demek istemedim. Yanlış anladın.